Demek baklava isten ha, nah sana karın kası. Demek pizza isten ha, nah sana karın kası. Antrenman yapmazsan. Selamlar arkadaşlar. Birçok insanlar bana soruyor, e, gollar nasıl gelişiyor? Her yer gelişmiyor, e, gelişiyor. Sırt kanat gelişiyor, göğüs gelişiyor, her yer gelişmiyor ama kol, ön kol ve arka kol gelişmiyor. Neden acaba? Birçok insanlar zaten alıyorlar ağırlıkları ve böyle yapıyorlar. Mesela alıyor bu ağırlıkları böyle. Öyle yapıyorlar. Onu yapacağına daha iyi alırsın ağırlığı, tamam mı? Şimdi hipertrofi olması gerek. Hipertrofi olması gerek lazımdır. Ee, elli saniye olsun. elli saniye. En az elli saniye bir set. Mesela şöyle diyeyim, bu elli saniye lazım sürsün. Şöyle. Tamam mı? Şimdi indirelim bunu yavaş yavaş aşağı. Şu şekilde yavaş yavaş. Yani daha lazım devam edelim. Tamam mı? Şöyle. Yani yavaş yavaş indirmek çok önemli. Kaldır nefesi ver, indir kana, relax. Ver, relax. elli saniye. Ben tekrar mikrar o kadar önemli değil. Yani öyle on tane on beş tane tekrar yapacaksan da bıp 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 yaparsın da yirmi saniyede bitirirsin. O sayılmaz. Ya da beş tekrar alacaksın, ağırlığı da savuracaksın, ağırlıkları sayılmaz. Mesela e, ön kol için herhalde en temel hareket budur. Çünkü bildiğimiz compound hareket sayılır bu. Serbest bar, ayakta yapıyorsun ve olduğu gibi bütün vücut yoruluyor ve nervöz sinir sistem de uyarılıyor. Hipertrofiye yol açıyor. Şimdi mesela bunu göstereyim size nasıl yapılır bu. Tamam mı? Bir tane eskiden çok ağır giderdin, tamam mı? Sakatlıktan başka bir şey değil. Egoyla çalışmamak lazımdır. Lazım çalışalım şeyle. Yani o acıyı hissetmek lazımdır. Mesela söyleyeyim. Tamam, bu bir. İki.
Şimdi başlıyor ağrısın. Yanmaya başlıyor şimdi. Çoğu insanlar şimdi yanınca bırakırlar ağırlıkları. Esas şimdi başlamak lazım. Olay odur. Bir de bunu diyeyim. Ee, çoğu vardır ki başlıyorlar, mesela göğüsten başlıyorlar. Herkes bunu yapıyor. Büyük kaslardan başlıyorlar. Sonra geçiyorlar küçük kaslara kollar için. Ee, ama göğsün çok öndeyse ve ön plandaysa göğsün, niye göğüsten başlayacak ki? Daha iyi koldan başla. Yani evet, belki saçma gelebilir size ama budur. Yani siz zayıf olan yerlerinizden önce başlayınız ve psikolojikmen ve vücut olarak her şeyi yoğunluğu oraya, oraya verin. Yani benim diyeceklerim bu. Mesela sırt e, arka kol girecekseniz arka koldan başla. Göğüs ön kol girecekseniz ön koldan başla. Tabii ki göğüs ön planda, yani göğüs zaten iyi, iyiyse çok. Zayıf yerlerden başla. Ve hareketleri yavaş yap. Çünkü hipertrofi, yani kas gelişimi, yani bir set elli saniye minimum olması gerek. elli saniye. yirmi saniye yaptıysan hipertrofi unut. Diyeceklerim bu.